Evet, merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım herkes iyidir. Güncel bir Bitcoin ve altcoin analiziyle beraberiz. Bitcoin'e bakalım, altcoin'lere bakalım, son durumu birlikte değerlendirelim. Bitcoin an itibariyle on yedi bin dört yüz bandında geziniyor arkadaşlar. Şimdi e, biliyorsunuz on yedi bin üç yüz dirençti. Dün e, yani gece saatlerinde akşama doğru yaptığı yükselişlerle burayı kırdık geçtik arkadaşlar. Güzel. on yedi bin üç yüz şu an destek alanımız Bitcoin'de. En kötü arkadaşlar desteğimiz nerede biliyor musunuz? En kötü desteğimiz on altı bin dokuz yüzde. Yani dört saatlikte falan negatif uyumsuzluklar var. Günlükte R S I bayağı yukarı gitti. dört saatlikte bayağı şişti. Hani Bitcoin dominans bayağı alta vurmuştu. Biraz tepki aldı yukarı yönlü. U S D T dominans da aynı şekilde arkadaşlar. sekizin altında kapatamadı U S D T dominans. Ee, o da tam böyle sekiz seviyesinden destek aldı. Ve bir pozitif uyumsuzluk var U S D T dominansta. Bitcoin'de ise negatif uyumsuzluk var. Yani kısa vade geri çekilmeler normal olmakla birlikte arkadaşlar, e, çok korkacak, panik yapacak bir durum yok. Yani şöyle baktığımızda değil mi? Son kanalın videolarına bakın şuralara mesela. Yıllık kapanış nasıl gelmeli? Yükseliş devam edecek mi? Sabredin, kazanacağız. Patlama çok yakın. Yani sürekli böyle hani yükselişin habercisi olarak başlıkları attık. Şu an güzel gidiyoruz. Korkacak, panik yapacak bir durum yok. Kısa vadeli geri çekilmeler normal. Bitcoin'de dört saatlikte negatif uyumsuzluk, U S D T'de dört, U S D T dominansta dört saatlikte pozitif uyumsuzluk var arkadaşlar. Ee, yani hani kısa vade en kötü on altı bin dokuz yüz bizim destek alanımız. Orayı takip edebiliriz arkadaşlar Bitcoin bazında. Onun dışında çok fazla kafanızı yormayın. Ee, zaten çok farklı bir durum olursa ben size söylerim. Günlükte baktığımızda yaklaşık son değil mi? bir Ocak'tan beri on gündür aralıksız yükselen bir Bitcoin var karşımızda. on gündür yükselen. Yani kısa vade geri çekilmeler, yataya bağlamalar, on altı bin dokuz yüz desteğini falan test etmesi normaldir. Panik yapacak bir durum yok. Hani, e, şöyle on yedi bin dokuz yüzde de ara direncimiz var. E, on sekiz bin beş yüz beklentim devam ediyor arkadaşlar. on yedi bin dokuz yüz ara direncimiz. Hatta on yedi bin sekiz yüz elli olarak tam rakamı söyleyeyim. Ee, onun dışında çok böyle panik yapmayın, korkmayın. Tam da böyle, e, bir hareketli ortalamamız arkadaşlar. M A yüzde on yedi bin dokuz yüz on dokuz, on yedi bin sekiz yüz elliye denk geliyor. Oralar bizim direnç alanımız. E M A Ribbon'da Golden Cross oluşmak üzere, güzel. Umarım bu devam eder. Yani on altı bin dokuz yüz altında kapatma yapmadığımız sürece korkmaya gerek yok. E M A Ribbon'ın alt tarafı oraya denk geliyor. M A yirmi, M A elli hareketli ortalaması günlükte oraya denk geliyor. Hani, e, kısa vade geri çekilmeler dediğim gibi normal. Onun dışında panik yapmanızı gerektirecek bir şey yok arkadaşlar. Kısa vadeli geri çekilmeler normal. Üstüne basa basa söylüyorum ki bazen insanlar gerçekten çok korkuyor böyle. Ben kimsenin korkmasını istemiyorum. Korkmanıza gerek yok arkadaşlar. Dediğimiz gibi zaten sabredin, kazanacağız ki kazanıyoruz. Şöyle baktığımızda Fedcoin değil mi? Mesela sıfır ikilere geldi ya. Hani sıfır sıfır altı yüz yirmi beşten aldığımız Fedcoin sıfır ikilere geldi. altı yüz yirmi beşten aldık. bin üç yüz sıfır bin üç yüzde.
Ana paramızı çektik. Şu an içerideki bakiye bile neredeyse hani bizim olmayan bakiye. Çünkü niye? Ee, para ikiye katladık. Ana parayı çektik. bin lira yatırmıştık. Örnek veriyorum. bin lira yatırmıştık. iki bin lira olunca ana parayı çektik. Geriye bin lira kaldı. O bin lira zaten bizim değildi değil mi? Cebimizden çıkmadı. Şimdi o bir bin lira bile kâra geçmiş durumda. Yani yüzde altmış, yüzde yetmiş kâra geçmiş durumda. Yani tutmaya ben devam ediyorum. Uzun vade tutmaya devam ediyorum Fedcoin'i. Burada direncimiz arkadaşlar Fedcoin'in bin yedi yüz üzerinde kaldığı sürece e, hedefi şöyle ilk olarak e, bin sıfır iki yüz elli altı hedef. Şurada da sıfır ikide bir direnci var arkadaşlar. Bunu takip edin. Yani sıfır iki üzerindeki kapanışlarla sıfır iki yüz elli altı hedef. Altı doğru destek noktamız sıfır bin yedi yüz otuz sekiz ve bin üç yüz yetmiş yedi bandı arkadaşlar. Fedcoin'de destek direnç seviyelerimiz. Mascoin'i soranlar var. Arkadaşlar baktığımızda Mascoin'i şöyle özellikle dört saatlikte baktığımızda milimetrik yani zaten iki nokta sekiz yüz yetmiş sekiz direncine hareketini dün sabah gördük. Çok ani bir iğne olarak kaldı. Sonra geri tepti. iki buçuk dolar destek arkadaşlar Mascoin'de. iki buçuk dolar destek altında kapanış gelirse tekrardan iki iki seviyesi destek olarak karşımıza çıkır, do, çıkar. Dogecoin güzel bir yükseliş yaşayamadı arkadaşlar. sıfır yedi yüz seksen üç Dogecoin'de direnç, sıfır sekiz yüz on sekiz diğer direnç, daha sonra sıfır dokuz yüz yetmiş, sıfır sıfır dokuz yüz yetmiş bir diğer direnç. Ee, özellikle mesela şöyle baktığımızda B N B, e, Mask bunlar falan güzel hareketini yapıyor. Ee, aynı hareketleri Dogecoin'de de görebiliriz. Takip edin arkadaşlar. B N B'de iki yüz altmış yedi dolar destek direncimiz iki yüz doksan altı dolar arkadaşlar. Matic Coin'de şu an tam böyle sıfır sekiz yüz seksen yedi direncine takıldı. sıfır sekiz, e, sıfır sekiz yüz yetmiş üzerinde kapatma yapabilirse sıfır dokuz yüzler hedef, alta doğru desteğimiz sıfır sekiz yüz yirmi dört seviyesi arkadaşlar. Bunu da Matic Coin'de takip edebilirsiniz. Bunlar benim takip ettiğim coinler. Yani piyasadaki her coin'i, her projeyi takip etmiyorum. Yani e, gerek de duymuyorum her projeyi takip etmeye. Ben kendim araştırmalarıma göre böyle sağlam olacak projeleri takip ediyorum. Sizlere söylüyorum. Aldığımı sattığımı söylüyorum. E, tutmaya devam ediyoruz. Bakalım inşallah daha fazla tutturmazlar diyerekten. E, on yedi bin üç yüz destek Bitcoin'de, en kötü on altı bin dokuz yüz on altı bin sekiz yüz bandı arkadaşlar destek alanımız. Şimdi yarın çok önemli bir gün arkadaşlar. E, yarın Perşembe günü arkadaşlar şöyle baktığımızda on iki Aralık günü e, enflasyon verisi gelecek. Bu çok önemli. Şubat'ta da arkadaşlar biliyorsunuz şey var. E, F E D toplantısı var. F E D toplantısının biraz daha yönünü belirtecek. Şimdi benim e, beklentim burada iyimser bir beklenti. Yani e, şu an piyasanın beklentisi altı nokta beş, daha önceki yedi nokta bir olarak açıklandı. Hani altı nokta beşin de altına veya altı nokta beş, altı nokta altı, altı nokta yedi gelirse çok panik yapmayın arkadaşlar. Kısa vadeli sert iğneler gelebilir yarın, kaldıraçtan uzak durmaya çalışın. Hem longları hem shortları patlatmaya yönelik operasyon yapıyorlar bu tarz durumlarda. O yüzden arkadaşlar yarın saat on altı otuz oldukça önemli bir saat. Takipteyiz. Sıkıntı yok. Hani kısa vadeli dediğim gibi en kötü desteğimiz on altı bin dokuz yüz. Hani belki biraz beklenti benim e, Beklentim beklentinin altında gelmesi. altı nokta beş veya altı nokta altı en kötü. altı nokta yedi hadi bilemedim. Ama örnek veriyorum yedi geldi, altı nokta dokuz geldi, altı nokta sekiz geldi. Piyasayı kısa vade düşürse bile piyasa toplayacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar ben. En fazla şuradaki negatif uyumsuzluğun ve U S D T dominanstaki pozitif uyumsuzluğun bahanesi olarak kalır. Gene zaten farklı bir şey olursa ben sizlere söylerim arkadaşlar. Ama yarın altın, gümüş, dolar hepsi için bu enflasyon verisi oldukça önemli arkadaşlar. on altı otuzda açıklanacak. Benim beklentim iyimser yönde ama dediğim gibi hani yedi nokta birin altında geldiği sürece de kısa vadeli düşüşler yapsa bile sonra yönü yukarı doğru çevirecektir arkadaşlar. O yüzden ona göre takip edebilirsiniz. Burada gümüş çok fazla yataya bağladı. Bakın gümüş arkadaşlar mesela altın bir yirmi otuz dolar yirmi otuz lira yükseldi ama gümüş hala yerinde sayıyor. Altında buradaki direncimiz bin otuz beş arkadaşlar. Şu an altın hani en kötü gelebileceği seviyeler bin seksen altı. Ee, hadi bilemedin. bin yetmiş beşler yani altında artık destek noktamız orası. Tutmaya devam ediyorum altını. Özellikle ons altın daha zirveyi yenilemedi. iki bin yirmi üç resesyon yılı olacak. Ee, ülkeler bunu kabul etse de etmese de bu böyle olacak. Kaçarı yok artık bunun. Ons altında da baktığımızda tam böyle bin sekiz yüz yetmiş beş direncinin üzerinde kapatmaya çalışıyor. Devam ediyor kalma çalışmaları. bin dokuz yüz on iki burada direnç alanı arkadaşlar. Gümüşün ons tarafına baktığımızda ise arkadaşlar gümüş bakın tam şöyle bir düşen trendi var ya. İşte şu düşen trend gümüş için çok önemli. Ee, arkadaşlar şöyle ortalama gümüş yirmi beşin üzerinde falan bir kapatma yapabilirse şöyle yirmi yedilere doğru sert bir yukarı görür. T L bazında da onu görürüz arkadaşlar. Ee, gümüşten daha olumluyum. Devam ediyor beklentim. Hani kısa vade biraz şey oldu. Yataya bağladı son bir haftadır ama bence çok şey yapmayın yani, korkmayın. Özellikle dört saatlik R S I'de de böyle bir düşen trend var gümüşte. Gümüşte de yönün yukarı olacağını düşünüyorum. Ons gümüş tarafında da, e, T L gümüş tarafında da. T L gümüşte şöyle baktığımızda destek bandımız arkadaşlar on dört sıfır beş altında kalırsak hani en kötü on üç yirmi ikiler görülebilir. Ama çok fazla dediğim gibi panik yapacak bir şey ol-, olacağını düşünmüyorum. Yarın sadece işte hani son bir haftadır piyasalar biraz güzel gitti ya. Bu enflasyon verisiyle belki piyasalar biraz sallarlar. Ondan sonra tekrardan yukarı yönlü hareketleri görebiliriz arkadaşlar. İstanbul borsası arkadaşlar beş binin altında kapattı dün kapanışı. Şöyle baktığımızda dört bin dokuz yüz elli beş desteği milimetrik çalıştı. Ee, İstanbul borsasında arkadaşlar özellikle şu dört bin beş yüz ila dört bin yedi yüz altı yüz arasında benim alım noktam olacak. Alım noktası olarak orayı belirledim. Oraya gelirse hisse senetlerini değerlendireceğim ve sizlere de söyleyeceğim. Twitter, YouTube üzerinden duyururum arkadaşlar. Bildirimleri açıp takipte kalmaya devam edin. Direncimiz beş bin kırk sekiz ve beş bin iki yüz yetmiş beş, e, İstanbul borsasında. Şimdilik güncel durum bundan ibaret arkadaşlar. Farklı bir şey olursa ben sizlere zaten Twitter, Telegram üzerinden muhakkak yazarım. Takipte kalmayı unutmayın. Dediğim gibi Bitcoin'de negatif uyumsuzluk var. U S D T dominansta pozitif uyumsuzluk var. Kısa vade geri çekilmeler normal. Panik yapacak bir şey yok. Bitcoin'de destek alanımız on yedi bin üç yüz, en kötü on altı bin dokuz yüz arkadaşlar. Yarınki enflasyon verisi tüm piyasalar adına oldukça önemli. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın. Video like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.